İngilizce'de birinci gün neler yapıyoruz? İngilizce'de pazar günü konu anlatımın hemen arkasındaki birinci gün ödevini yapıyoruz. Buradaki işaretlemeleri lütfen aldırış etmeyin. Daha önceden kitap yazıldığı için bu şekilde. Kitap olanlar direkt zaten çevirileri hemen karşısına yapabilir. Kitap olmayanlar grubun grup açıklamasındaki bu linke tıklamanız gerekmektedir. Ben size daha net gösterebilmek için bilgisayardan göstereceğim. Linke tıkladığınızda bu sayfa çıkacak. Bu sayfada cevap anahtarı yayın linkine tıkladığınızda ödev paylaşımı sayfalarında burada ödeviniz gözükecek. Eğer kitabınız yoksa buradaki kodu Türkçesini ya da İngilizcesi artık haftadan haftaya değişir ve cevap anahtarını yapıyorsunuz. Günü hangi renkle yapacağınız burada belli. Kırmızıyla yazılacak. Ödevi bu şekilde yazdıktan sonra buranın fotoğrafını çekeceksiniz. Ödevinizin fotoğrafınızı çektikten sonra bu ödevin seslendirilişini yapmak durumundasınız. Bu şekilde sesleri çekeceksiniz. İşte Türkçesiyle birlikte İngilizcesini okuyup bütün 15 cümleyi de ya da 20 cümleyi artık ne kadar varsa hepsini seslendirmek durumundasınız. Daha sonra arkadaşınızın eşi dün atmış olduğu ses kaydını birinci gün yorumlamak durumundasınız. Arkadaşımızın attığı ses kaydı burada. Ben bu arkadaşımın ses kaydını dinledim. Siz hepsini dinleyin. Ben video uzamasın diye dinlemiyorum. Daha sonra buraya telaffuzu dinledikten sonra düzgün olup olmadığını arkadaşınızın ses kaydını alıntılayaraktan belirtiyorsunuz. Eşinizle cumartesi günü verilmiş olan diyaloğu her gün yapacaksınız. Onu da diyaloğunu belirttikten sonra bugünkü göreviniz bitiyor. Eğer arkadaşınıza ulaşamazsanız mutlaka gruba bu şekilde grupta ulaşamadığınızı bildiren bir mesaj atınız. Telaffuzların bozukluk durumunu şu şekilde açıklayayım. Sister diye okunması gereken yere sister, brother, brother.